Herkese merhaba arkadaşlar. Gri Kontrolü'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Hunger Games oynuyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Kaç dakika var bakalım hemen. Şöyle. Bir dakika var arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. <clears throat> Bir dakika. Şöyle bir dakika var arkadaşlar. Bir dakika. Yani bir dakika sonra arkadaşlar başlayacak. Şu en önümüzdeki yani arkadaşlar karşıdaki chest açmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar hedefimiz 1000 abone. 1000 abone olduktan sonra 10.000 hedefimiz olacak. Sonra 10.000 olduktan sonra arkadaşlar hedefimiz 50.000. Sonra olduktan 50.000 olduktan sonra arkadaşlar 100.000 olacak. Evet arkadaşlar 1000 abonede daha güzel bir çekiliş bekliyor size. 500 aboneden daha çok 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 daha güzel arkadaşlar. Çok daha güzel yani bir çekiliş bekliyor arkadaşlar sizi. 4, 3, 2, şöyle hemen gidelim. Hemen alalım onları. Aldık arkadaşlar ama çok şey şansımız yok. Aha var. Hayır arkadaşlar yani arkadaşlar bizim önümüzde şansımız yok. O ne lan? Ekmek mi bu? Şey gibi aynı lan. Neyse. Şu zaten zincirli arkadaşlar altının gücü aynı olduğu için sorun olmuyor. Onun için elleme gerek yok. Sadece bana kılıç lazım arkadaşlar. Dediğim gibi aynı arkadaş onlar zaten. Elime gerek yok arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şuradakilerini almaya çalışacağım diyeceğim de ne oldu lan? Lan. Yakmıyor ha. Bu Roma'yı da yakarım lan. Yakarım buraları. Oğlum. Adam beni pisletti. Hı. Şu kapattım arkadaşlar çok şey geliyor ya. Evet. Hele şükür be. Buldum bak chest. Görmediydim. Belki adam görmüş olabilir. Bakın o elmas var arkadaşlar. Süper. Elmas var. Şöyle gördüğünüz üzere. Şurada da var arkadaşlar bir tane chest. İnşallah almamıştır. Çünkü onu görmemişti. Evet. Sadece arkadaşlar bize çubuk gerekiyor. Çubuk bulursak arkadaşlar onu buluruz. Şurada bulduk arkadaşlar. Şöyle. Ulan.
Orada biri var arkadaşlar. Hemen almalıyız yoksa çok kötü olur. Oy. Oo! Arkadaşlar. Arkadaşlar. Elmas kılıç yapmaya gidiyorum. Elmas kılıç. Arkadaşlar gerçekten elmas kılıç yapmaya gidiyorum. Hemen. Arkadaşlar bakın iki tane elmasımız, bir tane çubuğumuz var arkadaşlar. Yapabiliriz. Hemen. Hemen gidelim arkadaşlar. Kaç dakika var? 6 dakika var arkadaşlar. Çok çok önemli bizim için bu sayı. Yaparsak arkadaşlar çok hepsini öldürürüz. Bakalım ne olacak. Çünkü geçen de almışım arkadaşlar. Olmuyordu. Hata verecekti sanırım. Bilmiyorum. Ne olacak? Crafting table'ı alacağım. Evet arkadaşlar beni öldürmeye çalıştı gördüğünüz gibi. Hemen şimdi yaptım. Yaptım arkadaşlar. Hadi. Geber. Arkadaşlar ben niye vuramıyorum? Hadi. Hadi. Adamda diamond kazma var lan. Ulan sen kim beni? Oh. Ulan kaç. Oğlum ya canım az ama ya. Yapmayın şöyle. Elmas kılıç yaptım bari. Bir şey verin bana. Kaç. Canımız da az. Hop hadi. Ha burada bak fark atabilirim. Bak atamam hala. Hadi. Atamıyordum hala. Hadi. Bence bir şey oldu. Adamsın. Kaç ya. Adam bizi puflayacak. Lan. Oğlum. Ah be. Arkadaşlar öldüm ya. Olsun arkadaşlar o kadar yaptık da. Neyse. Evet arkadaşlar bugün bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.